Adım Nazlı. <laughs> Çünkü 17 yaşındayım. Anadolu Lisesi öğrencisiyim.
Bu dönemde gençliğini geçirmekten memnun musun peki?
Hayır, değilim. Çünkü adaletli bir dönemde yaşadığımı düşünmüyorum. Birçok açıdan, yani eğitim açısından olsun, genel yaşantı açısından olsun, insan hakları açısından olsun, birçok konuda.
Ki nasıl değişmesini istersin? Nasıl bir ülkede yaşamak isterdin? Nasıl bir dönemde yaşamak isterdin?
Nasıl bir dönemde yaşamak isterdim? Aslında çok eski dönemler falan şu anki döneme göre daha iyi geliyor bana karşılaştırıldığı zaman. Ya mesela şu an ailelerimizin yetiştiği dönemle bizim yetiştiğimiz dönem arasında çok fazla fark var. O dönemler bana daha iyi geliyor yaşam açısından. Gelecek açısından hani gelecek olarak şu anki dönemdeki imkanlar çok fazla. Hani aslında daha rahat bir gelecek vaat edilebilir şu anki dönemde ama şöyle de bir şey var. Hani nasıl olur? Öyle bir sıkıntı var. Ülke durumları olsun, ülkedeki eğitim konuları olsun. Gelecek için biraz da sıkıntılı yani. İki üniversite bitirip meslek sahibi olamayan insanlar tanıyoruz sonuçta.
Öğrenci. Aynen, meslek lisesi, harita tapu kadastro. Bilmiyorum hani nereye kadar sürer bu. Pandemi var bir yandan. Bir yandan da hani pandemiden dolayı bazı iş, okul, maddi, manevi hani bütün durumlar sıkıntılı şu anda abi. Şu zamanda hani iş bulması zor. Para kazanması da zor. Yani her türlü yani şu an ülkede bütün eksik şeyleri saysan yani eksik olmayan var mı dersin hani. Sıkıntılı bir durumdan geçiyoruz. Gelecek için ne düşünüyorum? Benim zaten hedefim vardı. Bir denizci yani denizci olmak istiyordum ben. Astsubay veyahut da başka bir dalda. Hani askerlik için okumak istiyorum ben. Harita okuyup harita bölümünden askerlikle yani iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. O yüzden ama şu anda nasıl yapacağız onu, nasıl edeceğiz bilmiyorum yani. Nasıl bir dönemde adaletli olan, demokrasi olan, hani egemenlik hani kayıtsız şartsız milletindir var ya abi. O yok mesela şu an Türkiye'de. Sıkıntılı bir durumdan geçiyoruz. Nasıl bir ülkede isterdim? Yani herkes saygılı, adaletli, nasıl desem, hani empati kurabilecek bir kafada olması lazım herkesin. Ama o yok yani. Mesela şimdi şeyler tecavüz, taciz, şiddet hani şu anda ülkemizin ana başlığı bu yani. Onlar biterse bitmez de hani bitmesi için çabalamıyorlar. Adalet yok yani.
İsmim Ayça. 18 yaşındayım. Şu an lise son okuyorum.
Peki bu dönemde gençliğini geçirmekten memnun musun?
Hayır, <laughs> değil.
Neden?
Neden? Yani çok saçma bir dönemden geçiyoruz ve gerçekten çok adaletsiz bir dönem her türlü açıdan. Yani insanlık olsun, maddi manevi her türlü yani çok Yetersiz bir dönemden geçiyoruz. O yüzden değilim yani. Bu şekilde büyüdüğümüz için. Doğduğum zamanların biraz daha öncesinde olabilir. <laughs> Neden? O da yani o zaman daha böyle insanların bakış açıları falan daha çok değişikmiş. Yani daha rahat yaşıyorlarmış. Biraz daha olsun eşit böyle yaşıyorlarmış yani. En azından daha iyiymiş.
Adım Kaan Sarı. Geçen sene liseden mezun oldum. Üniversite sınavında 120'ne girdim sayısaldan. Ama 120'nin içerisinde gidebileceğim bir üniversitede gelecek olmadığı için tekrar hazırlanacağım. Ülkemizin sıkıntılarından dolayı yani ülkemizde genç olmak gerçekten çok zor. Gelecek kaygısı ve benzeri şeyler bizi çok yoruyor. Ne olacağımızın kaygı şeyi yok. Babamızdan kalacak en fazla diyelim ki mal varlığı bir 150 milyar 200 milyar kalsa bile. Şimdi bir dükkan açacaksın. O dükkanın masrafı falan 150 milyar bile tutmuyor. Bir ev alamıyorsun, araba alamıyorsun 150. Hiç memnun değil, hiç memnun değilim.
Neden?
Ben vatan milletini çok seven bir insanım ama gerçekten ülkemizin çok büyük eksikleri, bu konuda çok büyük eksikleri var. Onun dışında lise olarak, eğitim olarak da çok kötü görüyorum ben ülkemizi. Endüstriden mezun arkadaşlarım var. Ne öğrendiniz meslek olarak? Hiçbir şey öğrenmediler mesela. Ben Anadolu'dan mezun oldum. Bence ben de hiçbir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Fen lisesinde de okudum. Onun da bir şey etkisi olduğunu düşünmüyorum. Ülkemizde adam akıllı hayat sürmek istiyorsan ya illegal işler yapacaksın <laughs> ya da gerçekten çok belli meslekler var. Doktorluk, eczacılık, diş hekimliği, hukuk ve benzeri şeyler. Onun dışında bu ülkede adam akıllı yaşayamıyorsun yani. Ve düşünüyorum yani hani çocuğum olsa şu an. Şu an çocuğum olmasını isterdim. Ben bu yaşta çocuk yapmak isteyen biriyim çocuğumla beraber büyümek için ama yani şu an çocuk yapsam mesela gelecekte o çocuğa adam akıllı bir hayat sunabileceğim kaygısı yaşıyorum mesela. Böyle şeyler. Nasıl bir ülkede yaşamak isterdin? Ben ülkemden memnunum. Ben ülkemde yaşamak isterdim ama daha iyi bir ekonomi, daha güçlü bir ekonomiyle yaşamak.